Ölçme Seçme ve Yerleştirme Merkezi tarafından düzenlenecek olan Yükseköğretim Kurumları Sınavı cumartesi ve pazar günü yapılacak. ÖSYM'den yapılan bilgilendirmeye göre sekiz Haziran Cumartesi on on beşte başlayacak Temel Yeterlilik Testi'ne üç milyon yüz yirmi bin sekiz yüz yetmiş sekiz, dokuz Haziran Pazar on on beşte başlayacak olan yeterlilik testlerine ise iki milyon on dokuz bin yedi yüz dokuz ve aynı gün saat on beş kırk beşte gerçekleşecek son oturum Yabancı Dil Testi'ne ise iki yüz otuz üç bin üç yüz seksen dokuz aday katılacak.
Bir L G S maratonu daha sona erdi. Ee, bu hafta sonu Y K S sınavımız var. sekiz dokuz Haziran'da inşallah adaylar Y K S'de ter dökecekler. Y K S'de bu sene geçen seneye göre dört yüz bin aday daha az başvurdu. Bizim beklentimiz dört yüz bin adayın da daha fazla mezun olmasından dolayı daha daha fazla adayın başvurmasıydı ama bunlardan tabii çoğu İngilizce ama Arapça, Fransızca, Rusça dillerinde de girilecek.
üç milyonun üzerindeki adayın katılacağı Y K S, seksen bir kentteki iki yüz kırk beş sınav merkezi ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Lefkoşa ve Hırvatistan Zagreb'de yapılacak. Sınava girecek en genç aday on beş, en yaşlısı ise seksen beş yaşında. iki bin yirmi dört Y K S'ye başvuranların bir milyon altı yüz on dört bin yedi yüz yirmi sekizini kadın, bir milyon beş yüz altı bin yüz ellisini erkek adaylar oluşturdu.
Peki T Y T'de, A Y T'de bizim yapmamız gereken, düşünmemiz gereken ne dersek? T Y T'de benim adaylara tavsiyem, birinci sınav olması dolayısıyla çok daha fazla aslında önemli. Yani motivasyon açısından da çok önemli. Çünkü bir T Y T'nin iyi geçmesi aslında adaylarda bir pozitif bir ruh haline bürünmelerine sebep oluyor ve A Y T'de de daha fazla bir moralle girip daha güzel bir netice almalarına belki de sebep olabiliyor. Peki şöyle düşünebilir miyiz? T Y T kötü geçti diyelim. T Y T kötü geçince ne olacak? Burada şunu yapmayalım. Yani T Y T bitince tamamen sanki moralsiz bir şekilde A Y T'ye girersek daha, daha daha kötü bir sonuç elde edebiliriz. O yüzden yapmamız gereken T Y T'nin kendi başına ayrı bir sınav, A Y T'nin de ayrı bir sınav olarak düşünüp yani T Y T'yi bitirdiğimiz zaman artık tamamen o orada bitmiştir diye düşünüp A Y T'de tamamen sıfır noktasından başlayıp o şekilde moralle girmemiz gerekiyor. Yani onu orada bırakmamız gerekiyor bir kere.
Eğitim Koçu Zühal Kayaalp, yaklaşan Yükseköğretim Kurumları sınavı öncesinde öğrencilere önemli uyarılarda bulundu ve sınavda dikkat edilmesi gerekenleri şöyle sıraladı.
T Y T'nin önemi evet çok önemli. T Y T'ye çok fazla önem veriliyor ama A Y T'nin de Bana göre etkisi toplam Y K S puanında etkisi çok daha fazla olduğundan, yani yüzde altmış, yüzde kırk gibi bir durum var. Aslında A Y T bizim için daha daha önemli. Yani illa ki T Y T'ye de şey yapmamak lazım. Bir de şey, mesela aday sayısı bizi çok aslında ilgilendirmemeli. Yani üç milyon aday giriyor, ben nasıl yaparım falan dememek lazım.
Sınavdan bir gün önce sınav giriş belgenizi ve kimlik belgenizi hazırlayın. Uykunuzu iyi alarak sınava dinç bir şekilde girin. Sınav öncesinde ve sınav günü hafif ve sağlıklı besinler tüketin. Sınav sırasında su içmeyi ihmal etmeyin diyen eğitim koçu Zühal Kayaalp, öğrencilerin sınav stresini en aza indirerek başarıya odaklanmaları gerektiğini vurguladı. Tüm öğrencilere başarılar dileyen Kayaalp, sınavın bir son olmadığını, sadece bir basamak olduğunu hatırlattı.